Katılımcılarımız, Urla Kent Konseyi Engelli Meclisi.
İlçemizdeki yaşamımızdaki engelleri kaldırmak, hepimizi eşit koşullarda yaşamdan ve ortamdan faydalanmaya sağlamak için arzu ettiğimiz çalışmaları gerçekleştirmek üzere mutlaka engelli meclisimizin de sağlıklı ve uygun koşullarda işlevlerini görmesini sağlamamız lazım. Şimdi ben dolaşırım ama bir engellinin ihtiyacı olan şeyi göremem. Bunu siz birebir yaşıyorsunuz. Onun için lütfen engelli meclisi vasıtasıyla veya direkt kendiniz, başkanım filan yerdeki kaldırımda şöyle bir sorun var, bunu düzeltin. Yani biz bunu istiyoruz. Urla çok geniş bir alana yayılmış vaziyette. Artı bakın engelli konusunda maalesef biz toplum olarak daha yeterli düşünce ve görüşe sahip değiliz. Yani bunu hepimiz görüyoruz. Bunu kabul etmek durumundayız ve e, şunu kimse düşünmüyor. Hepimiz, ben bile yarın engelli olabilirim. Yani bunda hiç ne zaman ne başımıza gelecek bu belli değil. Ama sizler birebir yaşadığınız için lütfen sorunları çekinmeyin.
Ayşe Özkök.
Bu arkadaşı kabul etmek isteyenler ellerini kaldırsınlar. Ayşe Özkök için.